Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte 3. L parkımızı yapacağız. L parka sağ sinyalle giriyoruz. Sağ sinyal biliyorsunuz ki giriş sinyali, yanaşma sinyali ve durma sinyalidir. Sağ sinyal açık bir şekilde kaldırıma iyice yanaşıyoruz. Kaldırıma yanaşmazsak sol taraftaki sarı çizgiye temas etme ihtimalimiz var. Aracı geri vitese takıp yavaş bir şekilde geri gelmeye başlıyoruz. Yavaş gelmezsek noktayı kaçırırız. Öne gitme hakkımız yok. Bu yüzden yavaş bir şekilde geliyoruz. Hocamızın gösterdiği noktada aracımızı durduruyoruz. Aracın arkası sağa gireceği için direksiyonu tam sağa çevirip harekete başlıyoruz. Sağ üst aynadan sağ tarafı kontrol ediyoruz. Eğer bir sorun yoksa sol üst aynadan araç kaldırımla paralel olduğunda aracımızı durduruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltip düz bir şekilde geri gelmeye başlıyoruz. Sol taraftaki duba aynanın arkasına geçtiği anda aracımızı durdurup parkın bittiğini söylüyoruz. Birinci vites sağ sinyale öne doğru gidiyoruz. İşaretlenen noktada aracımızı durdurup tam sağlı bir şekilde çıkmaya başlıyoruz. Sağ sinyal açık bir şekilde çıkıyoruz. Tam çıkarken sol sinyalimizi verip park alanından çıkıyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi sınavlar diliyorum.